Bakara suresinde melek ayetleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bir zamanlar Rabb'in meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Melekler, "A, orada bozgunculuk yapacak ve kan dökecek birisini mi yaratacaksın? Oysa biz seni överek tesbih ediyor ve seni takdis ediyoruz" dediler. Rabb'in ben sizin bilmediklerinizi bilirim dedi. Ve Âdem'e isimlerin hepsini öğretti. Sonra onları meleklere gösterip haydi davanızda sadıksanız bana şunları isimleriyle haber verin dedi. Dediler ki yücesin sen ya Rab. Bizim senin bize öğrettiğinden başka bir bilgimiz yoktur. Şüphesiz sen bilensin, hakimsin. Allah, ey Âdem, bunlara onları isimleriyle haber ver dedi. Bu emir üzerine Âdem onlara isimleriyle onlara haber verince Allah, ben size, ben göklerin ve yerin gayblarını bilirim. Sizin açıkladığınızı da içinizde gizlediğinizi de bilirim dememiş miydim dedi. Ve o zaman meleklere Âdem'e secde edin dedik. Hemen secde ettiler. Yalnız İblis dayattı, kibrine yediremedi, inkârcılardan oldu. Söyle, her kim Cebrail'e düşman ise iyi bilsin ki Kur'ân'ı senin kalbine Allah'ın izniyle kendinden önceki vahiyleri onaylayıcı, müminlere hidayet ve müjde kaynağı olmak üzere O indirdi. Her kim Allah'a, Allah'ın meleklerine, peygamberlerine, Cebrail ile Mikail'e düşman olursa iyi bilsin ki Allah da o kafirlerin düşmanıdır. Tuttular da Süleyman mülküne dair şeytanların uydurup gizledikleri şeyin ardına düştüler. Halbuki Süleyman inkar edip kafir olmadı. Lakin o şeytanlar kafirlik ettiler. İnsanlara sihir öğretiyorlar ve Babil'de Harut ve Marut'a bu iki meleğe indirilen şeyleri öğretiyorlardı. Halbuki o ikisi biz ancak ve ancak sizi denemek için gönderildik. Sakın sihir yapıp da kafir olmayın demeden kimseye bir şey söylemezlerdi, öğretmezlerdi. İşte bunlardan karı ile kocanın arasını ayıracak şeyler öğreniyorlardı. Fakat Allah'ın izni olmadıkça bununla kimseye zarar bile verebilecek değillerdi. Kendi kendilerine zarar verecek ve bir fayda sağlamayacak bir şey öğreniyorlardı. Yemin olsun ki onu her kim satın alırsa onu alanın ahirette bir nasibi olmayacağını da çok iyi biliyorlardı. Hakkıyla bilselerdi uğruna canlarını sattıkları şey ne çirkin bir şeydi. Sadakallahu azim.